Biraz açın. Açtım. Bunları paketten çıkartması zahmet ediyor ha. Gene mi aynı şey ya? Sanki şurada sarılık bir şey gördüm. Bu ne? Crow. Ne bu? Mecha Crow. Ha, normal Mecha Crow bu. Unuttum tabi. Burada Mr. P var. Normal. Ajan P diye şey de vardı bunun, vampir kostümü de. O da olabilirmiş de. Neyse. Ben şunu bir açıp geleyim, durduruyorum arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, paketinden çıkarttım. O da paketinden çıkartmak zor ve gene aynısı çıktı. Normal Stu'yla öğreneceğim. Oy, burada ne kadar şey var ya. Şu an zaten bunları yırtmakla uğraşmayacağım. Yoksa yanlışlıkla bazı yerleri yırtılır. Çıktı hele şükür. Bunlar da öyle bantlıyorlar ki zaten. İnsan açamıyor doğru düzgün. Evet, bundan ne çıkıyor? Gene aynısı. Az önce çıkan Turbo Max Sahil düşmanı Tara. Aslında iyi ya. Kostümün çıkması iyi. Bu arada arkadaşlar bunu TikTok hesabımda sadece kutu olarak şey yaptım. YouTube hesabıma atacağım bu videoyu. Ve oy, şuna bak. Oğlum bu kromatikleri nasıl yapmışlar ha? Çok güzel olmuş. Kötü Colette geldi. Galiba adı çünkü burada İngilizce yazıyor ha, kostüm adı. Genellikle Türkçe yazmalı diye hatırlıyorum. Evet. Orada bir hata mı artık neyse. Muhafız Rico. Güzel. Bu da güzel. Şimdi şu pakette.
Opa. Açtım. Evet bakalım buradan ne çıkıyor. Aa, Mega Kutu Darryl ve Lu. Şık Lu. Bu şey değil miydi ya? Sevgililer gününde gelmişti bu şey olarak. Oyunu ikinci yılbaşı mıydı neydi? Onda mı yoksa? Yok yok, o önceki. En son yılbaşına gelen güncellemeydi. Buna gelmişti bu arada. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz güncelleme hangisi? Daha yeni gelen güncelleme mi? Denizaltı mı? Yoksa diğer güncellemeler mi? Yani oyunda artık bir sıkıldı yani. Herkes bazı kişiler yani sıkıldı oyundan. Derken gene aynısı. Artık anlatmaya da gerek yok. Yani kaç tane oldu o karttan benden. Burada bir şey var. Nerede açıyoruz? Açmayı buradaymış ya. Ben diyorum ki bunu nerede açıyoruz? Açtım. Arada acaba bunun yeni serisi çıktı mı yani? Dün aldım ben de bunu. Ve iki tane Brock çıktı. Birisi eski Brock. Bu da neymiş? Super Rachel Brock. Bu çok güzel ha. Super Rachel Brock. Tabii ki de ikinci sezonu gelmişti. Samurai Master. O en sevdiğim sezondu. Yani en güzel karakteri zaten model getirmişlerdi. O da Crow. Ama bu Brawl Stars kartları yani biraz birkaç sezon önce yapılıyor yani. Ya da bir sezon önce yapıyorlar bu kartları. Mesela şu an bunun yenisi çıktıysa o da şey olacak, denizaltı.
Yani deniz dip miydi neydi? Gene aynısı çıktı. O gelmiştir şu an. Ondan sonra diğeri gelecek, diğeri gidecek. Öyle. Yani erken yapamıyorlar kartları. Evet bakalım bundan ne çıkıyor. Ve evet farklı bir şey çıktı. Rock yıldızı Colt. Ne? Alevli Brock. Oy çok güzel bir kostüm geldi ama. Aldık kartımızı. Açtım. Şöyle bakalım ne çıkıyor. Aa bak yine farklı bir şey çıktı. Maskot derli ve bo neymiş? Şeytan bulmacı ne? Bo. Ne bu? İngilizce yazıyor. Underworld bulmuş. Bu neydi ya Türkçesi? Şeytan bulmu ne? Elime yapıştı. Bakalım bundan ne çıkıyor? Gene aynı şey çıktı. Bir az önce çıkmıştı. Gözükmüyor yani. Yani şu an kartlar şöyle duruyor ya. Böyle şey gibi. Evet arkadaşlar yani bayağı bir var. Yani daha da çekemeyeceğim maalesef. Yani bir de telefonumun şarjı bitiyor. Ondan dolayı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Görüşmek üzere. Bay bay.